Selamünaleyküm, aleykümselam arkadaşlar. 2013 Doblo'ya Android taktırdım. Sonrasında kilometre yanıp sönmesi gibi bir sıkıntıyla karşılaştım. Bunu da araştırdığımda muayeneden geçmiyor gibi söylemler var. Ha geçiyor geçmiyor bilmiyorum. Bunu da yine nasıl düzelttim diye araştırdığımda beyinci veya bunun arkasında Cambus var. Onun güncellemesi olabilir dediler. Ben bunları da yine deneyemedim. Cambus güncellemesi zaten telefondan Wi-Fi'ye bağlandığınızda oradan bir 15-20 dakika sürüyormuş herhalde yapılması. Onu ben şey yapmadım. Yapmadım ha, olur olmaz bilmiyorum. Beyinciler halledebiliyormuş ama ben birine sordum. O da bana dedi ki kardeşim araç aralığından Linea'yı seç dedi. Bu 37 37 şifreyi ben orada gördüm. Burada model seçimi Doblo yazıyor. Buradan Linea'yı seçtiğimizde kilometremiz yanıp sönmeyi kesiyor arkadaşlar. <clears throat> Bundan sonra bunu seçtikten sonra bir kontağı kapatıp 3-5 saniye bekliyoruz ve sonrasında büyük ihtimalle bu düzelecek. Bakalım. Evet. Artık yanmıyor. Yansın yapmıyor. Buradan da yine artık kullanmaya devam ediyoruz. Şöyle. Bu şekilde arkadaşlar halledebilirsiniz. Ha diğer belki araç seçimlerine de düzelebilir. Ama ben sordum kişi Linea'yı seçti düzelir dedi ve düzeldi de. Ona da buradan ekstra teşekkür ediyorum.